Evet, saatler 18.10. Milli Piyango çekilişinde amorti numaralar ve büyük ikramiyenin numaraları az sonra şans merkezimizde canlı yayında belirlenecek. Bir kez daha Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem felaketinde ve çevre illeri de etkileyen bu felakette hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Ailelerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Evet, çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda makineler kontrol ediliyor ve toplar tartılıyor. Bütün çekilişlerimizi de canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Hemen kendilerini de sizlere takdim edelim. Stel Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango Yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek, Beşiktaş 26. Noterliği İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimize başlayabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Çekiliş heyetimizden bir kez daha çekilişe başlayabileceğimize dair onay aldık. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında. Tekrar çekiliş heyetimize dönelim. Çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bir kez daha belirtelim. Çekiliş heyetimiz adına noterimizden onayımızı aldık. Bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz hava akımıyla hem amorti numaraları hem de büyük ikramiyenin numaralarını sizler için belirleyecek. Büyük ikramiye amorti çekilişine geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan da tüm sonuçları canlı takip edebilirsiniz. Bu önemli hatırlatmayı sizlerle paylaşalım. Evet, büyük ikramiye 10 milyon Türk lirası, numaraları az sonra belli olacak. Öncesinde amorti numaraları makinemiz sizler için belirleyecek. İlk amorti numarası 5. kürede belirlenecek. 5. kürede 0 ile 4 arasında toplarımız var. Bilenler 100 TL kazanıyor.
1. İlk amorti numarası makinemiz tarafından 1 olarak belirlendi. İkinci amorti numarası 6. kürede belli olacak. 6. kürede de 5 ile 9 arasında toplarımız var. Bilenler 100 TL kazanıyor. 5. 1 ve 5 makinemizin belirlediği amorti numaralar oldu. Büyük ikramiye 10 milyon Türk lirası ve şimdi makinemiz tüm kürelerden büyük ikramiyenin numarası olarak bir farklı kod belirleyecek. Tüm kürelerde toplar hazır durumda. Makinemiz el değmeden hava akımıyla büyük ikramiyenin numaralarını belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. 0, 8, 0, 7, 2, 7. Evet, büyük ikramiyenin numaraları belli oldu. Bir kez daha sizlerle paylaşalım. 0, 8, 0, 7, 2 ve 7. Makinemizin sizler için belirlediği numaralar oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 10 milyon Türk lirası. Evet, bir sonraki Milli Piyango çekilişi 28 Şubat Salı günü saat 17.30'da olacak. Çekiliş heyetimizi de hemen ekranlarınıza getirelim. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar şu an itibariyle. Saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekilişiyle yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız.